Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz.
Koç burcu. Koç burcu bugün Güneş ve Mars birleşiyor. Aşk hayatınız tahmin etmediğiniz bir şekilde ciddi bir boyuta bürünebilir. İlişkide önemli olan mevzuları konuşacak ve ileriye dönük planlamalar içerisinde bulunmak isteyeceksiniz. İş hayatında başarılı olan biriyle yeni bir projeye başlamak isteyebilirsiniz. Kariyerinizde kendinizi güçlendirmek için çaba sarf edeceksiniz. Boğa burcu. Boğa burcu bugün Güneş Mars'la birleşiyor. Birlikte çalıştığınız kişilerle iletişiminizi iyi tutmaya çalışacaksınız. Moralinizi düşüren projelerle karşılaşabilirsiniz, çevrenizdeki insanların desteği sayesinde rahatlıkla motive olabileceksiniz. Sizi zorlayan ve yanlış kararlar almanızı sağlayan konulardan da uzaklaşma kararı alabilirsiniz. İkizler Burcu. İkizler Burcu bugün Güneş Mars'la birleşiyor. Aşk hayatınızdaki konulara odaklanacaksınız. Sorunları görmezden gelmek yerine girişken davranacak ve çözmeye çalışacaksınız. İlişkiniz yok ise yeni bir ilişki için ilk adımları siz atabilirsiniz. Kendi isteklerinizi aşk hayatınıza uydurmaya çalışabilirsiniz. Yengeç Burcu. Yengeç Burcu bugün Güneş Mars'la birleşiyor. İkili ilişkilerde düşündüğünüz şeyleri aktarmanın tam zamanı. Duygularınızı açık bir şekilde dile getirmeli ve gerekirse sorunları konuşmaya çekinmemelisiniz. Güvendiğiniz insanların sizi anlamasını beklemeden, onlara kendinizi aktarmak gün içerisinde yapacağınız doğru hareket olacaktır. Aslan Burcu. Aslan Burcu bugün Güneş Mars'la birleşiyor. Çevrenizdeki insanlarla iletişiminizde ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Düşündüğünüz şeyleri inceltmeden söylemek, karşı tarafı hayal kırıklığına uğratabilir. Düşünmeden konuşmak yerine daha sakin ve sabırlı bir konuşma biçimini tercih etmeye çalışmalısınız. Başak Burcu. Başak Burcu bugün, Ay sizin burcunuzda ilerliyor ve Güneş Mars'la birleşiyor. Gün içerisinde kendinizi para kazanmanın yollarını ararken bulabilirsiniz. İş hayatınıza odaklanacak ve yapmanız gereken işleri bir an önce gerçekleştirmeye çalışacaksınız. Parayla ilgili konularda sizi tedirgin eden durumları ele olabilir ve yeni atılımlarda bulunabilirsiniz. Terazi Burcu. Terazi Burcu bugün Güneş Mars'la birleşiyor. Kendinizden emin olacak ve yeni adımlar atmaya daha cesaretli olacaksınız.
Daha öncesinden ertelemiş olduğunuz projeler varsa yoğunluğunuzu bu konulara verebilirsiniz. Cesaretinizin yerine gelmesi sayesinde de iş hayatınız ile ilgili korkulardan uzaklaşmaya başlayacaksınız. Akrep Burcu. Akrep Burcu bugün Güneş Mars'la birleşiyor. Yoğun bir şekilde çalışmak sağlığınızda olumsuz durumları tetikleyebilir. Kendinize zaman ayırmaya çalışmalı, yapmak istediklerinizi ertelememelisiniz. Görüşmek istediğiniz kişiler var ise zamanınızı buna ayırmak size her anlamda iyi gelecektir. Sağlığınız için yeni adımlar atacak ve radikal kararlar alabileceksiniz. Yay Burcu. Yay burcu bugün Güneş Mars'la birleşiyor. Arkadaşlık ilişkileriniz ön plana çıkacak. Yeni insanlar tanımaya ve sosyalleşmeye önem vereceksiniz. İş hayatınızda oldukça başarılı olan ve size faydası dokunabilecek kişilerle de tanışabilirsiniz. Kariyeriniz için yeni bir yol çizmenin zamanın geldiğini anlayacaksınız. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu bugün Güneş Mars'la birleşiyor. İşiniz ile ilgili alacak olduğunuz kararlar sizi yanıltmayacak. Yeni projelerde yer almak ve kendinizi çevrenizdeki insanlara ispat etmek, gün içerisinde zor olmayacak. Yoğun bir çalışma temposuna girebilir, bu yüzden kişisel hayatınıza zaman ayırmakta zorluk yaşayabilirsiniz. Kova Burcu. Kova Burcu bugün, Güneş Mars'la birleşiyor. İkili ilişkilerde sözlerinize dikkat etmeniz gereken bir gün yaşayabilirsiniz. Siz her ne kadar kötü niyet beslemeden konuşsanız da, karşınızdaki insanlar sözlerinizin altında art niyet arayabilir. Kariyerinizde ilerleyebileceğiniz fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Maddi anlamda yapmanız gereken yeniliklerin de haberlerini alabilirsiniz. Balık Burcu. Balık Burcu bugün, Güneş Mars'la birleşiyor. Ortaklaşa yürütülen her türlü konular ile ilgili durumlar ön plana çıkabilir. Yapılan harcamalara dikkat etmeli, gelir gider dengenizi düzenli tutmaya özen göstermelisiniz. Çevrenizdeki insanlar tarafından ikna edilmeye müsait bir gün yaşayabilirsiniz. Kendi içinizdeki düşüncelerden çok fazla dışarıya çıkmamaya çalışmalısınız.